Herkese tekrardan selamlar. BİST yüz ve BİST otuz analiziyle karşınızdayım. Ee, BİST yüz aylık grafiği açık önümde. Belirli trend çizgilerini vakit kaybetmemek amacıyla çizdim zaten. Gördüğünüz gibi yükselen bir trend çizgimiz var. Keza burada gene kırılmış. Ee, yani zaten BIST'in bu seksen dokuz bin kırıldıktan sonra yüz yirmi bin üzerine gitti. Böyle bir trend çizgimiz var. <clears throat> Ve bu trend çizgimiz gördüğünüz gibi kaç kere test edildi. Fakat altında bir türlü aylık kapanış yapamadı ve yukarıya doğru hep yüksek tepkiler verdi. Son pandemi döneminde de yüz yirmi altı binlerden gelip seksen iki binlere kadar olan düşüşte de gerek bu trend çizgimiz gerekse bu çizgimizin altında aylık bir kapanış yapmadı çok şükür. Eğer yapsaydı bunun izleyeceği yol buralarda bir aylık kapanış yapsaydı muhtemelen şöyle bir yol olurdu diye düşünüyorum. Ee, neyse ki yapmadı. Şimdi tekrardan bir bakalım. Aylık olarak gördüğünüz gibi mavi ortalamalarımızın üstünde kapanış yaptı BIST. Ve yüz üç bin üç yüz gibi rakamlarda bu, bu rakam bizim için çok önemli bir rakamdı. Gerek aylık olarak, gerek haftalık, gerek de günlük olarak. Aylık kapanışımızı gördüğünüz gibi yüz üç bin dokuz yüzün üstünde yaptı. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da gördüğünüz gibi gene mavi ortalamamız buradan geçiyor. yüz üç bin yüz doksan üç seviyesinden geçiyor. <clears throat> Biz gene bu yüz yirmi üç binden seksen iki bin düşüşüne bir Fibonacci attığımız takdirde daha önceki videomuzda da bahsetmiştim. Burası hem mavi ortalamamızın geçtiği hem de yüzde elli düzeltme seviyesinin geçtiği noktadaydı. yüz üç bin üç yüz ve buraların üstünde bir hafta kapanışı yapım, yapım, yapması dahilinde e, BIST'in daha yukarılara gitmek isteyeceğinden bahsetmiştik ve bu haftalık kapanışımızı da yaptı. Hem yüzde elli ortalamanın üzerinde kapattı, hem e, mavi ortalamamızın üstünde kapattı. Aylıkta da aynı şekilde mavi ortalamamızın üstünde ka- kapattı. Yani haftalıkta burayı aklımızda tutalım. yüz üç bin üç yüz seviyesi. Yani burası tekrardan yüzde altmış bir seviyesi test edilip tekrardan burasının test yapılma imkanında burası sağlam bir destek olacak artık. Keza buradan da yüz beş bin dört yüz elli seviyesinden döndüğü takdirde de yine yüz üç bin üç yüz seviyesi artık önemli bir destek seviyesi oldu ve buraların altında haftalık bir kapanış yapmadığı takdirde buradan aşağıya her gelişte burası destek olup daha yukarıyı hedefleyecektir diye düşünüyorum. Dediğim gibi buradaki şansımız, buradaki şartımız yüz üç bin üç yüz üzerinde, yani yüz üç bin ile yüz üç bin üç yüz aralığında altında bir haftalık kapanış yapmaması. Günlük grafiklere geçiyorum.
Günlük grafiklerde gördüğünüz gibi gene aynı şekilde bu sefer daha önceki video analizimde de bahsetmiştim. Bu sefer de hem yüzde elli ortalama hem de bulutumuzun üst kısmı, kalın bir bulutumuzun üst kısmını e, seviyeleri gene aynıydı. yüz üç bin üç yüz ve buranın da gerçekten sağlam bir e, direnç olduğunu söylemiştim. Zaten bu son açılışımızda e, Cuma, Perşembe, Çarşamba günkü açılışımız yüz üç bin üç yüz üzerinde oldu. Ve zaten bu yüz üç bin üç yüz e, kırılmış oldu. Üstünde açarak kırılmış oldu. Burada da bir boşluk bıraktı. Yani e, günlüklerde baktığımız zaman da gene yüzde elli düzeltme ve bulutun üst kısmı kırılmış vaziyette. Burada da bir boşluk bırakarak kırılmış vaziyette. E, bunun tekrardan yüz beş bin altı yüzden tekrardan aşağıya gelip hem mavi ortalamamızı hem kırmızı ortalamamızı hem yüzde elli düzeltme seviyemizi ve hem bulutun üst kısmını test etme imkanı mevcut. Burası, buralar test edildiği takdirde şöyle söyleyeyim. Yani mesela şu bölge kaç burası? Hani günlük olduğu için daha aşağıya gelme imkanı mevcut veya haftalık olduğu için. Yani yüz bir bin yüz iki bin seviyesi mesela mavi ortalamamız. yüz iki bin beş yüz kırmızı ortalamamız. yüz üç bin ile yüz üç bin üç yüz üzerinde de yüzde elli düzeltmemiz var. Yani bunun buradan tekrardan aşağıya gelip burayı destek yapıp yukarı gitme ihtimali kuvvetli diye düşünüyorum ben. Ee, BİST yüz hakkında söyleyebileceklerim günlükte de bu kadar. Ee, dört saat diye baktığınız zaman dört saatlik analizimizde zaten grafik olarak ortalamalarımızın üstünde giden bir fiyat var. Ee, bulutumuzun üstünde giden bir fiyat var. Ee, Chikou Span yani bizim bu sağlamamızdır. Ee, o da bulutun fiyatlarının üstünde gayet düzgün bir şey var. Görünümü var dört saatliklerde. Ee, BİST yüz hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir de şimdi BİST otuza bakalım. Yine aylık grafiklerden bakalım. Aylık grafiklerde gördüğünüz gibi BİST yüz kırmış olmasına rağmen aylıkta mavi ortalamamızı şu anda BİST otuz henüz daha bu e, kırmış vaziyette değil. Bu da şunu gösteriyor. E, BİST yüzdeki yükselişlerin çoğu e, daha sığ piyasalar, daha sığ kağıtlarda olan yükselişten kaynaklanan bir yükseliş görülüyor BİST'te, borsamızda. E, BİST otuzdaki hisselerimiz, hisselerimiz ise ondan daha yavaş da hızda, bir hızda yükseliş göstermiş. E, şurada bir çizgimizi çizelim. Aylık grafiklerde yani mesela şurası gördüğünüz gibi önemli bir destek seviyesi. Buralardan çok güzel alım yapılacak bir seviyeymiş burası. Ee, keza şuradan bir Fibonacci atalım aylık grafiklerimizde.
Evet, gördüğünüz gibi burada hem çok önemli bir desteğimiz var hem de aynı zamanda yüzde otuz sekiz düzeltme seviyemizmiş burası. yüz iki bin civarları. Yani yüz iki bin civarlarından yüz yirmi iki bin, yani buralara kadar bu çok güzel e, taşınabilecek bir, keşke bunun daha önce analizini yapmış olsaydım. E, gerçekten çok güzel bir analiz olurdu. E, buradan altlarını stopla yukarıya hedefleyebilirdik. Bayağı önemli destekler. Hepsi bir araya gelmiş. Küçük bir e, ortalamanın arasına sıkışmış vaziyette. Peki şimdi ne olacak? Aylık grafiklerde baktığımız zaman gördüğünüz gibi mavi ortalamamız var. Mavi ortalamamız yüz yirmi beş bin civarlarında. Bunun artık buradan yüz yirmi beş bin civarlarını test edeceğini ben düşünüyorum. Eğer yüz yirmi beş bin üzerinde Haziran ayında bir kapanış olduğu zaman tekrardan da değerlendiririz. Bunun şu andaki yönü aylık grafiklerde baktığınız zaman hedef olarak yüz yirmi beş bini görüyoruz. yüz yirmi beş bini aklımızda tutalım arkadaşlar. Şimdi tekrardan haftalık grafiklere bakalım. Haftalık grafiklerde de gördüğünüz gibi şu aylıktaki bir Fibonacci'yi bir silelim. Karışmasın. Haftalık. Haftalıkta da bir Fibonacci çizelim arkadaşlar. En azından düzeltme seviyelerini görebilmek amacıyla. Evet, burada da bir düzeltme seviyesi, düzeltme seviyelerini çizdik. E, haftalık bazda baktığınız zaman mavi ortalamamız yüz yirmi beş bine yakın bir yerde. yüz yirmi dört bin sekiz yüzde. yüz yirmi dört bin sekiz yüz aynı zamanda e, gördüğünüz gibi yüzde elli düzeltme seviyesine denk geliyor. Yani e, aylık grafiklerde yüz yirmi beş bin önemli bir direnç. Haftalık grafiklerde de yüz yirmi beş bin, gene yüz yirmi beş bin olarak görelim. Gene yüz yirmi beş bin önemli bir direnç olarak görünüyor. Yani bunun normal şartlarda e, eğer gidecekse yukarıya, bunun haftalık üzerinde bir haftalık kapanış yapıp destek yapıp yukarıya gitmesini bekleyebiliriz. Yani yüz yirmi beş bin seviyesi BİST otuz için çok önemli bir direnç seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Ee, günlüklerden bir de bakalım. Günlüklere bir de bakalım. Evet, günlük, günlüklerde de aynı şekilde. Yani bulutumuzun şu anda içinde o da aynı şekilde yüz yirmi beş bin seviyelerine denk geliyor ve aynı zamanda yüzde yirmi elli e, düzeltme seviyemiz var. E, buradan eğer aşağıya gelirse, şöyle bir hareket yaparsa, burası hem yüzde otuz sekiz düzeltme seviyemiz, hem kırmızı ortalamamızın hem de mavi ortalamamızın geçtiği yer önemli bir destek olur. Burası da yüz on sekiz bin, yüz on dokuz binlere tekabül ediyor. Yani eğer buradan aşağıya gelirse yüz on sekiz bin dokuz yüzlere, yani şu ortalamalara gelirse buradan aylıklarda ve haftalıklardaki hedefimiz olan, onu da şöyle göstereyim, yüz yirmi beş bin hedeflenebilir arkadaşlar. Burası zaten karar noktası olacak diye düşünüyorum. Yani bu buradan ben yüz yirmi beş bine gideceğine inanıyorum bunun. Öyle analiz ediyorum. Ya bu yüz yirmi iki binden yüz yirmi beş bine kalkacak ya da bu yüz yirmi iki binden yüz on sekiz yüz on dokuz bin aralığına test edip bura aralıktan yüz yirmi beş bin yüzde elli düzeltme seviyesine gideceğini ve buranın da zaten e, demin de e, analiz ettik. Hem aylıklarda hem haftalıklarda önemli bir direnç olduğunu söylemiştik arkadaşlar. E, günlük olarak da e, analizimizi yaptıktan sonra dört saatliklerde gene BİST yüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda yukarı gözüküyor her şey. Ee, benim BİST yüz ve BİST otuz grafikleri ile ilgili yaptığım analizler bu şekilde arkadaşlar. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Herkese sevgiler. İyi günler.